Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pul pul dökülen kat kat muhteşem bir kete tarifi hazırladım. Üstelik yapımı çok pratik. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak 1 su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine 1 su bardağı ılık süt ekliyorum. 1 paket instant maya, 1 tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Maya ve şekerin erimesi için şöyle bir karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarılarını ketelerin üzerine sürmek için kenara ayırdım. Şimdi önceden elemiş olduğum unumun yarısını ilave ediyorum. Unun üzerine 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırıyorum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlayacağız. Ben bu tarifte toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Klasik 200 mililitrelik su bardakları ile yine her zaman olduğu gibi kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Hamuru kabaca toparladıktan sonra daha rahat yoğurabilmek için tezgahımın üzerine alıyorum ve bu şekilde yumruklaya yumruklaya tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlerin de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ederim. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi o kadar güzel olacaktır. Hamurun kıvamını ekrandan anlayabilirsiniz. Ele yapışmayan oldukça elastik yapıda bir hamur hazırladım. Şöyle kıvamını sizlere yakından göstermek istiyorum. Hamurun ne kadar pürüzsüz yapıda olduğunu görüyorsunuz. Şimdi hamuru tekrar yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerine bardağın altında kalan sıvı yağını döküp şöyle her yerine sürüyorum. Daha sonra bir streç filmle kapatarak oda sıcaklığında hamur iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de ketenin iç harcını hazırlıyorum. İç harcım için 2 yemek kaşığı tepeleme tereyağını tavamın içerisine alarak erittim. Şimdi üzerine elemiş olduğum 1 su bardağı unu ekliyorum ve unun çiğ kokusu çıkıp rengi de hafif kahverengiye dönünceye kadar sürekli karıştırarak kavuruyorum.
Bu arada hemen şunu da hatırlatmak istiyorum. Unu kavurmak için tereyağı kullanmak zorunda değilsiniz. Ben daha lezzetli olması için tereyağı kullandım. Fakat sizin imkanınız yoksa sıvı yağ ile de ketenin iç harcını hazırlayabilirsiniz. Unu sürekli karıştırarak kısık ateşte rengi hafif kahverengiye dönünceye kadar kavurdum. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı şeker, 5-6 adet de cevizi ekliyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra altını kapatacağım. Ben keteyi tatlı sevdiğim için şeker ekledim. Eğer sizler tuzlu kete seviyorsanız şeker yerine tuz ekleyebilirsiniz. İç harcımı hazırlayıp soğuması için kenara aldım. Bu arada hamurum da oda sıcaklığında 1 saatte mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı. Hamurun maya kokusunu almak için elimle şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra tezgahımın üzerine alarak rulo şeklinde uzatıyorum. Hamuru 8 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Kesmiş olduğum hamur parçalarını yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimi hazırlarken hepsinin eşit büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. Tariflerimi verirken bütün püf noktaları ile anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman hemen dönüş sağlıyorum. Bezelerimin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra böyle bir tabağın içerisine alıyorum. Hamurumuz o kadar kaliteli bir kıvamdaki daha bezelerimi hazırlarken bezenin üzerinde kabarcıklar oluşmaya başladı. Bezelerin hepsini tabağın içerisine aldıktan sonra üzerini bir streç filmle örterek oda sıcaklığında 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamur kendini salacak ve daha kolay bir şekilde açılacaktır. Bezelerim 15 dakika dinlendi. Dinlenen hamurun kıvamını görüyorsunuz. Elimle çekiştirdiğimde bile kolaylıkla açılabilecek bir kıvamda. Şimdi bezelerden bir tanesini aldım. Altına üstüne bol miktarda un serpiştiriyorum. İlk olarak elimle biraz açıyorum. Daha sonra da merdane ile açabildiğim kadar incecik bir şekilde açmaya başlıyorum. Bu tarifte oklava kullanmadım. Zaten hamur o kadar kolay açılıyor ki birazdan sizler de göreceksiniz. Merdane ile yufkayı incecik bir şekilde kısa süre içerisinde açtım. Herkes ama herkes bu tarifi evinde kolaylıkla hazırlayabilir. Hamurun ne kadar kolay açıldığını sizler de görüyorsunuz. Merdane ile kenarlarına doğru ittiriyorum. Hamur kısa süre içerisinde kocaman bir şekilde açıldı.
Hamuru açtıktan sonra 100 gram tereyağını eritmiştim. Eritmiş olduğum tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra açmış olduğum yufkanın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yufkanın üzerine güzelce yağını sürdükten sonra hazırlamış olduğum unlu iç harcını şöyle her yerine gelecek şekilde serpiştiriyorum. Daha sonra da rulo şeklinde sarıyorum. Rulo şeklinde sardıktan sonra kenarlarından iki elimle ters yönlü iterek bu şekilde buruyorum. Daha sonra da kendi etrafında dolayarak tekrar beze haline getiriyorum. Hazırladığım bezeyi dinlenmesi için kenara alıyorum. Üzerini de bir streç filmle örtüyorum. Diğer bezeleri de aynı şekilde açarak hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Ketelerimin hepsini aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ketelerimizi hazırlamak çok çok kolay, inanılmaz derecede lezzetli bir kete oluyor. Sizlere tavsiyem bu ketelerden bol bol hazırlayıp buzluğunuza kaldırın. Canınız kete istediğinizde hemen buzluğunuzdan çıkartıp tüketebilirsiniz. Hamurun hepsini açıp bu şekilde hazırladım. Şimdi ilk hazırlamış olduğum bezeyi alıyorum ve elimle üzerine bastırarak açmaya başlıyorum. Bu aşamada oklava veya merdane kullanmaya hiç gerek duymadım. Çünkü hamur elimle kolaylıkla açılıyor. Hemen ilk ketemi açtıktan sonra altına yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisinin içerisine aldım ve diğer bezeleri de aynı şekilde açıp hazırlamaya devam ediyorum. Keteleri açtığımız için bir tepsiye 4 tane kete sığıyor. 8 tane keteyi iki ayrı tepside pişireceğiz. Bir tepsiyi doldurduktan sonra üzerini ince bir bez ile örterek oda sıcaklığında 20 dakika tepsi mayası için beklettim. Şimdi üzerine sürmek için 2 tane yumurta sarısı ayırmıştık. Yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı süt, yarım yemek kaşığı da sıvı yağını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra ketelerin her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Sizlere tavsiyem ketelerin yumurta sarısını sürerken özellikle kenarlarına iyice sürmenizi tavsiye ederim. Bu sayede ketelerin kenarı da güzelce pişecektir.
Ketelerin hepsine yumurta sarılarını sürdükten sonra önceden ısıttığım altı üst ayardaki 200 derece fırına pişirmeye götürüyorum. Ketelerin altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra şöyle dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Daha üzerine elimle dokunduğum an ne kadar pul pul döküldüğünü görüyorsunuz. Gerçekten inanılmaz derecede lezzetli bir kete oldu. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Şöyle bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçi de kat kat oldu. Kesinlikle hamurlaşma olmadı. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız kanalıma da hala abone değilseniz hemen bu tariften sonra abone olabilirsiniz. Ayrıca tarifimi beğendiyseniz görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.